Konya'mızda burada bir şey yok.
yüzde otuza varan indirimler var şu an Konya'da. Bizim Konya merkezli konuştuğumuz zaman ama tabii ki bu zincirleme oluyor. Nasıl oluyor? Bir marketin bir indirime girdiği zaman bir rakip rekabet oluyor ya. E, biri yağ fiyat indirdiği zaman diğeri de indirmeye başlıyor. Bu zincirleme tıkır tıkır tüm marketlerin Türkiye'deki ve Konya'da marketler ister istemez indirmek zorunda kalıyor. Çünkü müşteri kaybına uğruyor. Onda biz Konya olarak öncü olduk bu işte biz. İlk fiyatlar düşüren Konya oldu. O yüzden e, Türkiye'de bu tahmin ediyorum ki bir hafta içinde fiyatların tamamı eski fiyata ulaşacağını tahmin ediyorum. Yani Ocak ayında gelecek siparişlerimizi hep iptal ettik ki yani onlara tepki gösterdik. Fiyatlarımızı yeni fiyata uyarlasınlar, dolar kuruna uyarlasınlar diye. Ve şu anda bu hem e, hükümetin çağrısı hem bizim buradaki yaptığımız e, inşallah Allah'ın izniyle yerine varacak. Şu anda ben tahmin ediyorum yüzde otuza yakın fiyatlar indi ve inmeye devam edecek. Çünkü inmek, indirmek zorunda kalacak esnaflar.
Değişti. Teknoloji.
yüzde otuz kesinlikle. Altı olacak. Daha olacak. Şu an ilk başta yüzde otuz. Neden? Yeni fiyatlı ürünler daha bitmediği için ilk başta yüzde otuzla başlar. Toplam bir aylık süreç içerisinde kurun böyle devam etmesiyle yüzde kırka varar indirirler.
Bu temel gıda
Temel gıda ve temizlik grubu dahil. Temizlik grubu dahil bunun üzerine. O da dolarla kuruna ambalaj.
perakende sektörü bunu öngörüyor.
Evet, bir marketteki, raftaki ürünlerin şu ilk aşamada yüzde yirmi, yüzde otuz geliyor. Yani bir ay sonra yüzde kırkla rafta fiyatlar aşağı ineceğini tahmin ediyoruz ve inecek de diyorum. Şöyle yüz on altı liraya ürün aldık. yüz yirmi beş satıyorduk daha öncesinden. Bu ürünleri biz e, direkt doksan liraya indirdik. Çünkü piyasanın fiyatlar düşürme adına ilk düşüren biz olduk Konya'da. E,